Merhabalar, Şam hükümetinin Paris görüşmelerinden çekilmesiyle ilgili bugün Fransız diplomatik kaynaklar yapmış olduğu açıklamada geçici hükümetten Paris'teki müzakerelere katılmak istemedikleri yönünde henüz resmi bir talep almadıklarını belirtiyor. Ve SDG ile geçiş hükümeti arasındaki müzakereler Paris'te devam ediyor. Konu tartışma aşamasında. Suriye geçiş hükümeti ile SDG arasında anlaşmaya varılmasında olumlu bir rol oynamak istiyoruz deniliyor. Yani özetle Fransa diyor ki evet, Şam hükümeti Paris görüşmelerinden çekildiğini açıkladı ama bize ulaşmış herhangi bir talep yok ortada. Ve bir de Süveyda'daki Ulusal Hastanede Suriye hükümet güçlerinin bir sağlık personelini infaz ettiğini gösteren yeni görüntüler uluslararası arenada infial yarattı. Ve Suriye İnsan Hakları Gözlemevi de yapmış olduğu açıklamada bu görüntüleri teyit ettiklerini ifade etti. Öte taraftan bu görüntülere dair Suriye İçişleri Bakanlığı da yapmış olduğu açıklamada sosyal medyada dolaşan ve daha önce Süveyda'daki Ulusal Hastanede çekildiği bildirilen acı dolu videoyu takip ediyoruz. Bu eylemi en güçlü ifadelerle kınıyor ve faillerin mensubiyetleri ne olursa olsun sorumlu tutulacaklarını ve adil cezalarını almaları için yargıya sevk edileceklerini vurguluyoruz. Ve Güvenlik İşlerinden Sorumlu Bakan Yardımcısı Tümgeneral Abdülkadir El-Tahhan, faillerin en kısa sürede bulunup tutuklanmasını sağlamak üzere soruşturmayı doğrudan denetlemekle görevlendirilmiştir diyor. Suriye İçişleri Bakanlığı da bu görüntülere dair yapmış olduğu açıklamada. Yani özetle Şam yönetimi, Şam hükümeti Süveyda'daki bu ulusal hastanede yaşananları kabul ediyor. Ve bir de bugün Beyrut merkezli El Ahbar gazetesinin haberine göre ABD Suriye'deki personel sayısını çekiyor ama Suriye'deki etkinliğini arttırıyor. Şimdi El Ahbar gazetesinin haberinde ABD Dışişleri Bakanlığı ile Pentagon ve Merkezi İstihbarat Teşkilatları arasında Suriye'deki askeri varlık ve üs ve personel sayısı konusunda oluşan görüş ayrılıkları her geçen gün daha da belirginleşiyor. Ve haberin devamında direkt şunlar aktarılıyor. Bu görüş ayrılıklarının ortasında özellikle ülkedeki kargaşa ve istikrarsızlık göz önüne alındığında dengenin hala Washington'ın stratejik çıkarlarına hizmet eden bir askeri varlığın sürdürülmesinden yana olduğu görülüyor.
ve ABD'nin Deir ez-Zor Valiliğindeki askeri varlığını sonlandıracağını ve aralarında iki büyük üssün de bulunduğu 3 üssün tahliye edeceğini açıklamasına ve bir ay önce, yani bunun gerçekleşmesi beklenen ek bir azaltma beklentisine rağmen bu gerçekleşmedi ve bunun yerine silah ve mühimmat sevkiyatı da dahil olmak üzere artan askeri faaliyetler gözlemlendi ve Haseke Valiliğinde ve o valiliğindeki, yani Haseke Valiliğindeki kalan üslerdeki kuvvetlerin hazırlık durumunu test etmek için canlı ateş tatbikatları yaptığı görülüyor deniliyor. Şimdi bu haberi aslında şundan dolayı aktarıyorum. Haftalardır zaman zaman evet ABD Suriye'den çekilmeye karar verdi ama özellikle Haseke'de ve çekileceğim dediği o askeri üslerde etkinliğini arttırdı diyordum. Şimdi buna dair de yer yer yorumlar geliyordu. Kimisi kardeşim ABD çekildi sen ne anlatıyorsun diyordu. Kimisi ya ABD çekildi de bunları niye yapıyor diyordu. Kimisi yalan diyordu, kimisi kısmi doğru diyordu. Yani herkes bir şey söylüyordu aslında ama bu El Ahbar gazetesinin, yani El Ahbar gazetesinin haberiyle beraber şunu ifade etmeye çalışıyorum. Evet, ABD Suriye'den çekilmeye, kısmi olarak çekilmeye karar verdi ama Suriye'deki etkinliğini arttırdı. Hatta çekildiği noktalardaki işte çekilen personelle kalan personeli ayırdı. Kalan personelle beraber askeri teçhizatlarını Kuzey ve Doğu Suriye'ye gönderdi. Ki Haseke'deki Kasrak üssünde neredeyse hemen hemen her gün, bakın neredeyse hemen hemen her gün SDG ile ABD askerleri böyle tanklarla, gerçek mühimmatlarla askeri tatbikat yapıyor. Yani özetle toparlayacak olursak ABD Suriye'den çekilmeye karar verdi ama etkinliğini arttırdı. Özellikle de Kuzey ve Doğu Suriye'de. Şimdi bir de Ensarioğlu'nun bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik bir çağrısı var. SDG ve Şam'ın yani müzakerelerini biz Ankara'da yönetelim diyor. Şimdi AK Parti İstanbul Milletvekili Mehmet Salim Ensarioğlu sosyal medya hesabından bir paylaşım yapmış ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın birçok krizin çözümüne öncülük ettiğini belirterek Ukrayna'dan Filistin'e kadar birçok krizde Birleşmiş Milletler'in oynaması gereken rolü Sayın Cumhurbaşkanımız önderliğinde ülkemiz oynamıştır. Küresel ve bölgesel krizlerde büyük bir diplomatik yaratıcılığı ve ağırlığı gösteren ülkemiz için küresel aktör olmanın eşikleri birer birer aşılmaktadır. Birçok platformda dile getirdiğim üzere Orta Doğu'da büyük bir güç boşluğu mevcut. Bu boşluğu doldurmaya aday en güçlü aktör biziz. Orta Doğu Osmanlı idaresinin sonlandığı günden beri kan bataklığından hala çıkmıyor.
Orta Doğu Osmanlı'yı çağırıyor. Osmanlı bakiyesinin üzerinden yeniden çizilecek bir paradigma ile Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği Kudüs İttifakı mümkün olabilecektir. Paris Konferansı'ndan çekilen Şam yönetimi çözümü Fransa'da değil başka yerde aramaktadır. Biz Ankara olarak birçok krizin çözümünde oynadığımız rolün Arap ve Kürt kardeşlerimizin anlaşmazlıklarında da oynayabileceğimizi düşünüyoruz. Ankara ev sahipliğinde Şam yönetimi ve Kürt temsilcilerin bir araya getirilmesi için koşullar hiç olmadığı kadar uygun. Sayın Cumhurbaşkanımızın ferasetiyle dile getirilen Türk-Kürt-Arap ittifakı denkleminin yeni eşiği bu şekilde mümkün olabilecektir. Şam'da, Kamışlo'da da Ankara'nın kalbinin bir parçasıdır. Kudüs İttifakı'nın yolu Ankara'dan geçmektedir. Ez cümle Paris değil Ankara, Kral François değil Kanuni Sultan Süleyman diyor AK Parti İstanbul Milletvekili Mehmet Salim Ensarioğlu. Yani özetle diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir çağrıda bulunarak SDG ve Şam arasındaki müzakereleri Ankara'da yürütelim. Yani işin özeti bu. Ankara'da bu görüşmeler gerçekleşsin. Bu görüşmelere biz ev sahipliği yapalım. Şimdi İsrail'de bir kez daha Suriye'ye girdi. Hatta bu kez 100 askerle girdi İsrail. Şimdi İsrail işgalci güçler, yani İsrail güçleri, işgalci güçleri Suriye'nin Kuneytra kırsalındaki Taranca köyüne yaklaşık 100 askerle bugün baskın düzenledi. Ve Suriye medyasına göre baskında bir genci alıkoyan İsrail güçleri çok sayıda evde arama yaptıktan sonra ve sivillere fiziki saldırıda bulunduktan sonra bölgeden geri çekiliyor. Tabi baskın anına dair görüntüler de yine İsrail ordusu tarafından paylaşıldı. Ya her geçen gün İsrail Kuneytra'da ilerliyor ve Şam'a da yaklaşıyor diyebiliriz. Ez cümle burada noktalayalım. Elbette gelişmeleri tabi konuşmaya ve aktarmaya da devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.